1.0 EcoTSI Seat Arona LPG dönüşüm videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Aracımız hazır, ekibimiz hazır, biz hazırız. Hadi başlayalım. Aracımızın montajını tamamladık. Birazdan aracı gaz almak için göndereceğiz. Sonrasında kalibrasyonlarını, programlamasını yapıp yol ayarları için yolda olacağız. Aracın içerisinde olacağız. Şimdi birazcık araçla ilgili detaylardan bahsetmek istiyorum. Aracımız öncelikle 1.0 EcoTSI, yani 3 silindirli bir araç. 3 silindirli araçlarda da Lovato'nun zaten 1.0 önde diyebilir miyiz? Yani Clio'su, Peugeot'su, işte yeni TSI'ları Lovato zaten 3 silindirli araçlarda yazılım olarak da donanım olarak da zaten hazırdı. Değil mi Musa'cığım?
Evet, doğru müdürüm.
Onun dışında araçla ilgili detaylara gelecek olursak neler söylersin bize? Manifold girişleri birazcık dikkat edilecek şeylerden.
Manifold girişlerine biraz dikkat edeceğiz. Su girişlerine biraz dikkat edeceğiz müdürüm.
Hı hı.
Bunlar da işte örneğin kontak açılımına dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Devir ucuna dikkat etmemiz lazım. Her yerden bağlanabilinmiyor. İster istemez.
Tabii yani aslında bu tarz direkt enjeksiyonlu araçlarda montaj şemasına riayet etmek çok önemli.
Evet, doğrudur müdürüm.
İşte start stoplu araçlar bu araçlar. 12 voltu her an görmesi gerekiyor. Start stop edip tekrar çalıştığında yoksa çeşitli hatalar verebilir. Birazcık da EXR NG kitimizden bahsedelim Musa'cığım. Çünkü özellikle çift diyaframlı bir regülatörümüz var.
Evet, çift diyafram regülatörümüz.
Yani bayilerimiz şeyden çok memnunlar. Yani bizim regülatörlerimizin kesinlikle ayar bozmadığından çok memnunlar, değil mi?
1 milyon kilometre gidiyor müdürüm.
Evet, yani diğer markalarda belki 10 yıl içerisinde birkaç kez değişen regülatör Lovato'da kesinlikle değişmez. Lovato'yu Lovato yapan şeylerden bir tanesi de regülatörümüz.
Regülatörü.
Onun dışında yine DP enjektörlerimiz var EXR NG kitimizde.
Evet, güçlü.
Ekümüzü de hemen akünün oraya koymuşuz.
Evet, burada müdürüm.
Montajımız gerçekten çok güzel oldu. Musa'cığım, montaj nasıl geçti?
Müdürüm, montajımız şöyle ortalama bir 4,5-5 saatlik bir vaktimizi aldı. Tabii ki biraz daha çabuk olurdu ama biraz özen gösterdiğimiz için, malzemeleri yerli yerine taktığımız için biraz tabii 5 saat zamanımızı aldı ortalama 4,5-5 saat ama güzel oldu montajı.
Evet. Evet.
Yormadı bizi.
Güzel, gerçekten güzel.
Yormadı bizi montajı. Gayet de güzel.
Mesela arabayı çalıştırdık. Önce bir bilgisayara bağlanamadık filan, değil mi?
Düğmeyi tabii Ergün Ustam takmamış.
Soketini. <laughs>
Soketini. <laughs>
Şimdi şöyle yapalım. Aracın zaten motorunu inceledik. Depoyu, dolum ucunu ve düğmenin ayrıntılarını gösterelim sizlere.
Evet.
Evet, DP enjektörlerimiz gördüğünüz gibi 3 adet, yani 3 silindirli bir araç için tam ideal bir şekilde. DD regülatörümüz çift diyaframlı Lovato'nun orijinal regülatörü. Burada filtremiz ve basınç sensörümüz, sıcaklık sensörümüz var. Ve elektronik kontrol ünitemiz de hemen bahsettiğimiz gibi akünün önünde yer alıyor. Gerçekten güzel bir montaj. Düğme ayrıntısına geçecek olursak hemen direksiyonun sol tarafında gerçekten güzel olduğunu düşündüğüm bir yerde. Volkswagen de diğer markalara uyum sağladı, artık ayak uydurdu. Benzin kapağına koymuş boşluğunu ve sanki bizim LPG takmamız için yapılmış gibi geliyor bana. Gayet şık gördüğünüz gibi. Burada yine çok güzel bir ayrıntımız var. Çift kademeli panzolotumuzun altına hem simit tankımız hem de arabanın kendi stepnesi sığabiliyor. Üst kademede olduğu sürece sorun yok. 46 litrelik bir simit tank taktık aracımıza. Gördüğünüz gibi net bir şekilde panzotumuzu kapatabiliyoruz. Herhangi bir yüksek atma olmuyor. Ayrıntılardan da bahsettiğimize göre şimdi aracımızı gaza gönderebiliriz. Ondan sonra kalibrasyon dosyasını araca yükleyeceğiz. Yol ayarlarıyla karşınızda olacağız. Evet, geldik mi can alıcı noktaya?
Geldik Atabey.
Aracımızın montajını tamamladık. Yol ayarlarını yaptık. AFR'sini yaptık. Tüm testleri tamam ve yaklaşık bir haftaya yakın bir zamandır da aracımızı LPG'de kullanıyoruz. 416 kilometre olmuş. Şimdi aracımızı fullleyelim. Benzinini dolduralım. Gazını dolduralım. Malum benzinde ne kadar yaktığını ölçtük. Yaklaşık 7 litre yaktı şehir içinde. Yine şehir içerisinde kaç litre yakacağını beraber bir hesaplayalım. Aracımızda benzin göstergesi malum dijital. 8 tane ibresi var diyelim benzin göstergesinin. 8 kutucuktan oluşuyor ve bu 416 kilometre kullanımımızda hiç düşmemiş oldu. Şu anda hala 8 tik var. Yani full gibi gösteriyor. Bakalım ne kadar benzin alacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Çünkü benzin tüketimi düşündüğümüzün daha altında olacak gibi. Bakalım şimdi doldurduktan sonra hesaplayacağız zaten.
Evet, yakıtlarımızı aldık. Gerçekten benzin yakıtına özellikle biz bile inanamadık diyebiliriz. Aracımız 416,5 kilometre yapmış ve toplamda 35 litre LPG aldı arkadaşlar. Ben böldüm, yaklaşık 8,4 litre 100 kilometrede bir LPG yakıtı olmuş. Aynı zamanda 400 küsür kilometre içerisinde ne kadar benzin yaktı? Sadece 1,5 litreye yakın, yani 1,49 litre benzin kullandı ki o da 0,004'lere falan geliyor. Yani bu aracımız benzindeyken şehir içinde ortalama bir şehir içi kullanımda 7-7,2 litre benzin kullanırken LPG'ye geçince bu arada şunu da söyleyeyim, 416 küsür kilometre kullandık ama tamamen şehir içi. Akşam ve sabah direkt iş giriş çıkış saatleri malum. LPG'de de 8,6 litre gibi benzinle beraber 8,7 litre gibi bir tüketimi olmuş. Bu da şu oluyor, yaklaşık %35 oranında net tasarrufumuz var. Gerçekten özellikle benzin tüketimi bu araçta yüzümüzü güldürdü. Dedik ya adımızı başa yazacağız diye. Gerçekten de öyle olacak. Şimdi çıkalım, birazcık daha yol testi yapalım. Birazcık daha konuşalım. Birazcık daha bilgi paylaşımı yapalım sizlerle. Ha şunu da söyleyeyim. Yani benzin toplam ne kadar yaktı, ne kadar yakacak diye soracak olursanız 1000 kilometrede yaklaşık 3 litre ile 3,5 litre arasında toplam bir benzin tüketimimiz olacak LPG'de kullanırken. Yakıtımızı aldık. Ölçümümüzü yaptık. İçimiz rahatladı. Aracımızda şimdi turumuzu atıyoruz. Bu arada şunu da söyleyelim. Aracımız start stoplu tabi. Ve start stop seçeneğinde aracımız her stop ettikten sonra tekrar LPG ile çalışıyor. Zaten bu da benzin tüketimini azaltan etkenlerden bir tanesi diyebiliriz. Yakıt tüketimine gelecek olursak aracımız normal bir sıralı sistem kadar hemen hemen benzin tüketmiş oldu. Gerçekten çok tasarruflu, çok iktisatlı bir araç. Gerçekten burada Lovato'nun Ar-Ge ekibine de bir teşekkürlerimizi sunabiliriz. İtalya tarafına özellikle. Bizim bu konuda elimizi daha da kuvvetlendirdi diyebiliriz. Kısa süre içerisinde uzun yol verileri de elimize gelecek arkadaşlar. Onu da yorumlarda mutlaka belirteceğim, yazacağız.
Şehir içerisinde full trafikte ya da trafik dışında full devirli kullandığımızda bile aracımız yaklaşık 8.4 litre, 8.5 litre yakıt yakmış oldu. LPG ile benzini karıştırıp toplayıp söylediğimizde güzel oranlar. Ne dersin Osman Bey?
Ben zaten benzin alırken bu 416 kilometre içerisinde aklımdan geçen rakam 5-6 litre alır diye düşünüyordum.
Ben almaz 5 litre almayacağını şöyle hesap ettim.
Ama
8 tane depo dolu olunca 8 tane kutucuk full gösteriyor ya.
evet.
Yani şöyle düşündüm. 40 litre bunun zaten benzin deposu. 8'e böldüğümüzde zaten 5 litre. Yani bir tanesi inmiş olsaydı diyecektim ki 5 litre ama mutlaka dedim 5 litreden az. Ben de belki hani 3-4 litre falan alır diye düşünüyordum. Gerçekten bizi şaşırttı.
Aynen şaşırdık yani 1.29 muydu 1.30 muydu onu görünce zaten pompayı koymayla çıkartması bir oldu.
Evet. 1.49 yani 1.5 litre bile değil.
Evet.
416 küsür kilometrede.
Yani bu zaten sabahları benzinde çalışıp gaza geçerken harcadığı yakıt kadar neredeyse aslında.
Hemen hemen sıralı sisteme yakın.
Aynen hemen.
Yani orada işte birazcık daha istediği yerlerde belki birkaç benzin püskürtmesi yapıyor sistem. Ve aracı gerçekten performansından ödün vermeden LPG kullanımına itiyor. Sen de 3 silindirli turbo bir araca sahipsin, Clio'ya. Bu araçla onu kıyasladığın zaman performans, tasarruf ve diğer etkenler, yani konfor etkenleri. Ne dersin?
Abi şimdi şuradan başlayalım istersen.
Nasıl bir bağ ve fark kurarsın?
Performans açısından bakacak olursak bu araba daha performanslı ona göre. Bir tık daha böyle daha güzel ve seri istekli gidiyor.
Evet.
Clio da Clio 100 beygir, bu 110 beygir.
Clio 100 beygir. 110 beygir. Bir %10'luk bir fark var orada.
%10'luk fark var. Onun yanı sıra yakıt değerlerine bakacak olursak ben mesela şehir içinde Clio ile 8.2 litre yakıyorum. Hiçbir zaman bazı arkadaşların söylediği gibi 6-6,5 litrelere falan düşemedim.
Benzinde olarak söylüyorsun.
Hayır.
Genel olarak.
LPG'de 8.2 litre yakıyorum.
LPG'de. Evet.
Benzinde de 7,5, 7.2 7,5 arası değişiyor bu.
Hı hı.
Şehir dışı beni Clio'da şaşırtan şey şehir dışıyla şehir içinin çok fazla fark etmemesi. Yani çok fazla bir yakıt oranı değişmiyor. Şehir içinde de şehir dışında da yaklaşık yarım litre falan fark ediyor.
Hı hı.
Bu aracın yakıtı Clio'ya göre bakacak olursak daha uygun.
Evet.
Çünkü 10 beygirlik bir fazla fark var ve bu araba bir B SUV. Yani Clio gibi hatchback küçük bir araba da değil.
Hı hı.
Bence yakıt oranları gayet güzel ve bu yakıt oranları biraz daha düşecek diye düşünüyorum ben. Çünkü şehir içinde tamamen trafikte sabah ve akşamları kullanıyoruz.
Full trafik. Bak tekrar söyleyeyim, full trafik yani.
Aynen, ortalamaya baktığımız zaman biz bu araçta sanırım LPG'de biz bu araçta 7,5 litre falan yakacağız.
Muhtemelen düşecektir. Uzun yolda bakacağız.
Uzun yolda da sen evet bir yolculuk yapacaksın, hesaplamaları yapacaksın ve bizlerle paylaşacaksın.
En kısa zamanda çıkıyoruz.
Onu da merak ediyoruz. Bakalım uzun yolda yüklü olarak ortalama hızlarda kaç litre yakacak?
Nasıl kalkışı?
Çok güzel, çok seri.
Hayranım. Çok güzel kalkıyor araba.
Evet, yani bir de senin dediğin gibi araçta turbonun boşta kaldığı, böyle aracın kendini bir saldığı devir aralığı yok. Sürekli dolu dolu gidiyor araba.
Evet.
Bu da keyifli bir sürüş anlamına geliyor.
Genelde bilirsiniz yani turbo araçlarda yaklaşık işte bir 2000 devre yakın o basma anınızda sanki böyle biraz bekliyor gibi gelir araba. Ama bu aracımızda hiç öyle değil. Direkt gerçekten basınca hop gidiyor yani.
Biliyorsun ben bu motorun dönüşümlerini sana yaklaşık 2 yıldır 3 yıldır soruyorum abi, 1.0 TSI ne zaman geliyor, 1.0 ETSI ne zaman yapacağız falan. Sen sürekli beklememi söylüyordun. Beklediğimize de değmiş. Gerçekten güzel bir yazılım olmuş, güzel bir kit, güzel bir yazılım.
Değdi değil mi?
Performansında hiçbir kayıp yok. Yakıtı zaten mükemmel ve şu gerçekten benzin oranı şaşırtıcı derecede düşük. Beklediğimize değmiş.
Evet, kesinlikle değdi. Şu anda Volkswagen grubunun yani Seat, Skoda, Audi 1.0 110 beygir tüm motorları zaten bu motor koduna sahip. İşte Taigo'su, T-Cross'u, Polo'su, Ibiza'sı, Golf'üne kadar bu motordan var. Ve artık hepsine de dönüşüm yapacağız.
Abi şimdi araçlarımız biliyorsun hepsi 2022, 2020, 2021 model yeni araçlar. LPG dönüşümü yapıldıktan sonra malum motor grubu garanti dışı kalıyor.
Evet.
Burada garanti hakkında ne söyleyebiliriz? Lovato'nun motor garantisi hakkında istersen bizleri aydınlat.
Tabii şöyle, Lovato'nun motor koruma paketleri gerçekten rakipsiz diyebiliriz. 2 yıl, 3 yıl yahut 5 yıl motor koruma paketlerimiz var. Tabii önceden de belirttiğimiz gibi aracın kendi motor garantisi yıl itibariyle motor garantisi paralelinde. Bu koruma paketlerimizde üst limit yok. Aracın sorunu LPG'den mi benzinden mi gibi Müşteri odaklı herhangi bir pürüz kesinlikle yok.
Herhangi bir ayrım yok. Yani LPG'den kaynaklı ya da başka bir sebepten ötürü oluşan arızalarla kesinlikle bir ayrım olmadan biz karşılıyoruz.
Ayrım yok. Evet. Evet. Karşılıyor LOVATO Türkiye. Evet.
Nasıl oluyor peki? Prosedür nasıl işliyor abi?
Prosedür şu şekilde işliyor. Aracımız hangi ilde ya da hangi bayimiz yaptı? Bayimizle görüşüyoruz. Bayimiz kontrolünü yapıyor. Gerekirse bir eksper için kontrol için bulunduğu yere kadar gidiyor ve sonrasında isterse aracımızı yetkili serviste yahut bayimizin yönlendirdiği bir yerde müşterimiz nasıl isterse yaptırıyoruz ve faturasını gönderiyor. Lovato faturasını ödüyor.
Harika.
Ha, çok mu karşılaştık, başımıza geldi? Biz bu konuda gerçekten son derece müşteri odaklıyız. Gelmedi ama gelirse de yazılı şekilde poliçe elimizde zaten.
Süper. Yani doğru bir montaj, güzel bir ayarla zaten araçlar LPG'de herhangi bir sıkıntı yaşamıyor.
Yaşamıyor, evet.
Kazandığımız, cebimize giren tasarrufumuz bize kalıyor.
Kesinlikle.
Kullanıcıya da güzel günlerde kullanmak kalıyor.
Tasarruflu, performanslı sürüşler.
Tasarruflu güzel günlerde aynen.
O zaman performans odaklı müşterilerimiz için, izleyenlerimiz için bir 0-100 testi yapalım mı?
Tabii ki yapalım.
Aracımız drive'da, klimamız açık.
Bir deneyelim.
Start stop yaptı bu arada ve benzin alayım. Önce benzin de ölçelim. Evet, start stop'tan çıkardım. Solumuzdaki araçlar geçince 0-100 tam gazla kalkıyorum. Evet. 100'e geldik. Evet. Tekrar aynı yolda, aynı eğimle, aynı yerden LPG'de ölçelim. Evet, şimdi aynı noktaya geldik. Aynı şartlarda aracımız LPG'de. Şimdi de LPG'deki 0-100'üne bakalım. Başlıyorum. Psikolojik sanırım. LPG'de daha iyi geldi bu.
Bana da öyle geldi.
Ve 100 oldu, evet. 0-100'de sanki LPG'de daha iyi gibi geldi bana ama sürelerden onu Osman Bey bize ince ince hesaplayacak.
Montajda kaç saniyede benzinde ve LPG'de 100'e çıktığını göreceğiz.
Evet. Başarılı.
İstersen bir de hızlanma yapalım abi.
Evet, şu anda kickdown.
LPG'deyiz.
LPG'deyiz.
Tamam, 150'de selektör yapacağız yani. Neredeyse.
Herhangi bir gaz yememe, silkeleme hiçbir şey yok.
Yokuş yukarı. Tabii kesinlikle.
Tertemiz.
Nazar değmesin maşallah.
Maşallah.
150-160. Ben gideceğim diyor.
İsteksiz motor değil kesinlikle.
Gerçekten performans, tasarruf, konfor hangi anlamda düşünürseniz son derece başarılı bir sistem oldu. Evet Osman Beyciğim, ne dersiniz araçla ilgili?
Abi araç çok hoşuma gitti benim. Montaj açısından da zaten bir sıkıntı ve sorun olmaması bu aracı alınabilir kılıyor gerçekten. Ve montaj sonrası da gördük ki yakıtı çok ideal. Benzin kullanımı minimum. Hatta normal dediğin gibi sıralı sistem gibi, yani sabah çalıştırdığında yaktığı benzin kadar benzin yakmış.
Kesinlikle.
1,5 litre 416 kilometrede çok güzel bir değer. Araç biraz küçük ama seri, aktif, güzel bir araç.
Kesinlikle.
Konforlu, biraz da sessiz bir araç. Rakiplerinin arasında gerçekten güzel bir model. Ben gayet beğendim.
Fiyatı da güzel.
Fiyatı da evet şu anda ülkemiz şartlarına göre güzel.
Gayet uygun diğer araçlara göre.
Normal binek araçlara göre. Bunun yanında Volkswagen kalitesi ve Volkswagen motor ve şanzıman kombinasyonuyla
Kombinasyonları gerçekten başarılı.
ve başarılı.
Artık bir de LPG'li daha da ekonomik.
Bir de LPG'li aynen dediğimiz gibi çok daha ekonomik, çok daha verimli bir otomobil haline dönüştü.
Tüm 1.0 EcoTSI kullanıcılarını Lovato'ya davet ediyoruz. Ankara'da olan müşterilerimiz, izleyicilerimiz için test her zaman mümkün. Her zaman kontrol edebilirsiniz. Bugünlük videomuzu burada bitiriyoruz. Uzun yol verilerini yine aşağıya yorum olarak yazacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.